Nevşehir Belediyespor bugün oynadığı Karaman Belediyespor maçını üç bir kazandı. Maç sonunda C T Haber mikrofonlarımıza konuşan Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, Nevşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Nafiz Dirikoç, AK Parti Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz ve Meterisliler Taraftar Grubu Lideri Mustafa Şekerli, Levent Gerçeker şu açıklamalarda bulundu. Maç sonunda taraftarlar ise tezahüratlar ederek stat'tan ayrıldı.
Başkanım, hava şartları zorluydu, saha zorluydu. bir sıfır geriye düştük ama yılmadık, yıkılmadık. üç bir maçı bitirdik. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Şimdi sezon başında bu sahanın e, bu durumu belliydi. Aslında yağış geldiğinde, kar geldiğinde böyle olacağını düşünüyorduk ama e, bir türlü zamanında hareket edip de e, düzeltemedik. Bir yeni stat projesi vardı. Onunla uğraştık ama e, arkadaşlarımız gerçekten çok insanüstü mücadele veriyorlar. Bu takımı sahiplendiler, bu şehri sahiplendiler. Bizim grupta, bu grubun şampiyon adayı biziz. yedi puan geride olsak da biziz, on iki puan geride olsak da biziz. Bunu formlarıyla, mücadeleleriyle gösteriyorlar. Biz de tüm şehir olarak buradan tüm Nevşehir'e sesleniyorum. Az önce soyunma odasında futbolcuların ricası bu. Artık bu takıma sahip çıkıp şampiyonluğa birlikte yürüme zamanı. Tüm şehri bu zafere ortak etmek istiyoruz. Tüm şehri yanımızda görmek istiyoruz. Buradan da bu mesajı verelim. Nevşehir her yönüyle, futboluyla, tarihiyle, turizmiyle, her şeyiyle çok ileri hak eden bir şehir. Bunun için çalışıyoruz. İnşallah çok güzel günler göreceğiz. Size de teşekkür ediyorum. Ee, hayırlı uğurlu olsun taraftarlarımıza.
Çok şükür ki bugün kazandık. Terimizin son damlasına kadar mücadele ettik. Bizim alacaklarımız vardı ilk yarıdan kalan. İlk maçta göz gözlerden aldık. Gittik Osmaniye'den de hesabımızı kapattık. Bugün de önemli bir hesap daha vardı. Karaman'ı da burada mağlup ettik. Biz kardeşlerimize çok inanıyoruz. Onlar da bizi hiçbir zaman başımızı yere eğdirmiyor. Ama bizim başkanımın da vekilimin de söylediği gibi tek bir isteğimiz var. Şehir artık sahip çıksın. Şehir artık bu stadı doldursun. Biz hep birlikte şampiyonluğa yürüyelim. Bu şampiyonluk tüm şehre yazsın. Biz bunu bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Sayın Vekilim, sporun da içinde olan birisi olarak ne düşünüyorsunuz? Maç nasıldı sizce?
Çok mutluyuz bugün. Yani şunu gösterdik, Mehmet Başkanım önce söyledi. Taraftarıyla, yöneticisiyle, siyasetçisiyle, yani teknik heyetiyle birlik, beraberlik içerisinde neyi başaracağımızı gösterdik. Ama ben Mehmet Başkanıma katılıyorum. Bütün Nevşehir'i, çoluğundan, çocuğundan, kadından, büyüğüne herkesin bu şampiyon takıma. Bakın aday demiyorum, bu şampiyon takıma hep beraber sahip çıkalım. Sahadaki mücadeleyi gördük. Formanın terini böyle hak ettiler, Allah razı olsun. Yani sahayla ilgili çalışıyoruz inşallah. Güzel bir statta yapacağız Allah'ın izniyle. Ama Nevşehir halkını taraftarıyla beraber, yöneticisiyle beraber, siyasetiyle beraber sahip çıkıp bu takım direkt ikincilikte inşallah göreceğiz. Ben teşekkür ediyorum. Şampiyon Nevşehirspor, bütün Nevşehirli hemşehrilerimizi maça davet ediyoruz.
Ve gerçekten bütün heyet, bütün ekip inandı birliğe, beraberliğe, böyle başarılıya inandılar. Hepsini tebrik ediyorum. Ben size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şampiyon Nevşehir.
Teşekkür, teşekkürler Sayın Vekilim.
Valla maçın şöyle özetini söylemek gerekirse Nevşehir bir bütün olduğu halde taraftarıyla, futbolcusuyla, yönetimiyle, siyasisiyle işte başarı geliyor. Yeter ki biz bir olalım, beraber olalım. Üstünden gelemeyeceğimiz, başarılı olamayacağımız hiçbir şey yok.
Tribünlerinde sizi izledik. Hiç susmadınız, hiç oturmadınız. Ama yine de taraftar da ayran içinde size destek çıktı. Taraftara ne söylemek istiyorsunuz?
Bu soğukta çoluğunu, çocuğunu, annesini, babasını, kız arkadaşını bırakıp da bu maça gelen tüm taraflardan Allah razı olsun. İşte biraz önce de dediğim gibi bu bütünlüğü sağladığımız anda biz şampiyon olduk demektir. Herkese teşekkür ederim.
Vallahi bugün e, zemini de gördünüz zaten. Çok zor bir süreçten geçtik zeminde. Ama son dakikalarda attığımız gollerle e, üç bir galip geldik. Bizim için üç puan çok önemliydi. Ve onu da aldığımız için çok mutluyuz. İnşallah e, bu yolun sonu şampiyonluk. Yönetimimize, takımımıza, herkese güveniyoruz. Seyirciyle hedef şampiyonluk.
Hava çok soğuktu ama ona rağmen hala burada da görüyoruz. Taraftarlarımızda büyük bir coşku var. Bu coşkuyu neye bağlıyorsunuz acaba?
Aynen. Bu coşkuyu e, bütün taraftarlarımıza bağlıyoruz. Çünkü Nevşehirspor aşktır, sevdadır ve biz de bu aşk sevdayla yürüyoruz. Allah e, hiç kimseden mazur etmesin.
Ne var mı?